Merhabalar, ben İstanbul Rehabilitasyon Akademisi fizyoterapistlerinden Sena Nur Alpaslan. Dünyada bir yılda 17 milyon insan inme geçirmekte ve 6 milyon kişi inme nedeniyle hayatını kaybetmektedir. İnme sonrası rehabilitasyonun erken dönemde başlaması oldukça önemlidir. Hasta daha yatakta tedavi görürken başlayan rehabilitasyon süreci ve uygun olan hastalara uygulanan robotik rehabilitasyon desteği ile başarılı bir tedavi yapılabilir. İnmeye bağlı felç rehabilitasyonunun odak noktası bol tekrar yapmaktır. Felçli hastaların evde yapacakları egzersizleri bol tekrarla ve düzenli yapmaları iyileşmeyi arttırmaktadır. Felç sonrası egzersizler beynimizi eğitmeyi amaçlarlar. Bunun için felç egzersizleri çok fazla tekrar içerirler. Beynimiz belli duyulara ne kadar fazla maruz kalır ve ne kadar fazla hareketleri yapmaya çabalarsa iyileşmesi o yönde artar. Her ev fizik tedavi seansında belli hareketleri bol tekrarla uygulamamız gerekir. Mükemmel olmasa da hareketleri yapmaya çalışın. Egzersize yeni başlarken hareketleri yapmak zor ve yorucu olabilir. Daha kısa aralıklarla ya da daha yavaş şekilde hareketleri yapmaya çalışmak iyileşmemizi arttırabilir. Başta hareketi yanlış ya da yavaş yapıyor olsanız da çabalamaya devam etmek hareketin ilerleyen dönemlerde kalitesinin artmasına ve doğru yapılmasına fayda sağlayacaktır. Sabırlı olun ve motivasyonunuzu kaybetmeyin. İyi şeylerin hemen olmasını arzu ederiz. Fakat felç rehabilitasyonunda iyi şeyler küçük adımlarla başlar. Unutmamalıyız ki her gün sabırla tekrar tekrar egzersizlerinize devam etmelisiniz. Ancak her gün disiplinli bir şekilde devam ederseniz haftalar ve aylar içerisinde iyi yönde değişimler olacaktır. Birinci egzersizimizde tek dizimize ağırlık aktararak ayağa kalkacağız. Öncelikle etkilenen taraf dizimizin üzerine ellerimizi yerleştiriyoruz. Ardından o bacağımızın üzerine ağırlık aktararak yavaşça ayağa kalkıyoruz. Tekrardan oturuyoruz. İkinci egzersizde ellerimizi önde birleştiriyoruz ve aşağıya ardından yukarıya doğru uzatıyoruz. Önce aşağıya, ardından tekrardan yukarıya doğru uzatıyoruz. Bu egzersizi yaparken gözlerimizle ellerimizi takip ediyoruz. Üçüncü egzersizimizde ise yine ellerimizi ortada birleştiriyoruz ve ardından bu sefer sağa ve sola doğru uzanacağız. Yine gözlerimizle ellerimizi takip ediyoruz. Önce sağa doğru uzandık, ortaya geldik ve ardından sola doğru uzandık. Yeniden ortaya geldik. Bu egzersizimizde bir havlu yardımıyla dizimizi öne doğru, ardından arkaya doğru kaydıracağız. Tekrar öne, Arkaya, öne, arkaya. Bu egzersizimizde ise oturur pozisyondayken etkilenen taraf bacağımızı önce yukarıya kaldırıp yana doğru açıyoruz. Ardından tekrar yukarıya kaldırıp içeriye doğru kapatıyoruz. Yeniden kaldırdım, yana doğru açtım. Tekrar kaldırdım ve içeriye doğru döndürdüm. Bu egzersizimiz sırt üstü yatar pozisyondayken etkilenen taraf bacağımızı, dizimizi karnımıza doğru çekiyoruz. Ardından uzatıyoruz. Tekrar dizimizi karnımıza doğru çektik, yatağa yerleştirdik ve uzattık. Önce sağlam taraf bacağımızı karnımıza doğru çekip yatağa yerleştiriyoruz. Ardından etkilenen taraf bacağımızı düz bir şekilde yukarıya doğru kaldırıyoruz. Yukarıda 5 saniye bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ardından indiriyoruz. Tekrar yukarıya doğru kaldırdık. 1, 2, 3, 4, 5 ve indiriyoruz. Hem etkilenen taraf hem de sağlam taraf dizlerimizi karnımıza doğru çekip yatağa yerleştiriyoruz. Ardından ellerimiz gövdemizin yanında, kalçamızı düz bir şekilde yukarıya doğru kaldıracağız. Yavaşça kalçamızı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Ardından yavaşça aşağı doğru indiriyoruz. Tekrar kalçamızı yukarıya doğru kaldırdık ve tekrar yavaşça aşağıya doğru indiriyoruz. Diğer egzersizimizde ise yan yatış pozisyonunda etkilenen taraf bacağımız üstte kalacak şekilde yan yatış pozisyonunda yatıyoruz. Ve ardından dizimizi yukarıya doğru yavaşça açıyoruz. Ardından tekrar kapattık. Yeniden yukarıya doğru açıyoruz. Ardından tekrar kapattık. Tekrar açıyoruz ve kapattık. Bu egzersizimizde bir havluyu rulo haline getirip dizimizin altına yerleştiriyoruz. Ardından etkilenen taraf dizimizi havluya doğru bastırıyoruz. Bastırdık ve 5 saniye sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ardından gevşiyoruz. Tekrar bastırdık. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar gevşiyoruz. Son kez bastırdık. 1, 2, 3, 4, 5 ve gevşe.